Ve arı sütü yapıyorlar. Teneke teneke bal.
Bu anlamda onlara tekrar çok teşekkür ediyorum. Hem bir
Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Üretim Projeleri Başarılı ve Önder Üreticiler Buluşma Programı'na hepiniz hoş geldiniz.
Peyzaj mimarı Banu Demirel Ateş. Ünye'de üreticilik yapmaktayım. Aslında Büyükşehir Belediyesi'nin desteklemiş olduğu sözleşmeli üretim modeliyle biz bu işe girdik. Sözleşmeli üretim modeliyle 2 yıldır belediyemizin mevsimlik çiçeklerini üretmekteyiz. Aynı zamanda süs bitkici yetiştiriciliği de yapıyoruz. Bu anlamda bir kooperatif de kurduk ve bu kooperatifle bir sonraki aşamaya geçip hatta Karadeniz bölgesinin belki bütün çiçeklerini Ordu'da üretmeyi planlıyoruz. Bu anlamda bize destek veren Sayın Başkanımıza, şube müdürlerimize, ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular, bütün ihtiyaçlarımızda, sorularımızda, sorunlarımızda. Bu anlamda onlara tekrar çok teşekkür ediyorum. Hem bir genç girişimci hem de üretici olarak.
Bugün benim için çok önemli, çok mutluluk verici bir gün. Çünkü biz Ordu'da sizlerle üretimi ateşledik ve doğduğu yerde doyan bir il olmak istiyoruz. Gurbete çıkmadan, kendi topraklarımızda, kendi katma değerlerimizi <clears throat> üreterek ele güne muhtaç olmadan güçlü bir il olalım istiyoruz Ordu olarak. Bununla ilgili olarak da tarım dairesi kurduk. Belediyelerde pek olmayan bir şey bu. Ordu'da, belediyede, büyükşehirde tarım dairesini kurduk. Kıymetli arkadaşlarımızı bir araya getirdik. Ve ondan sonra sizin gibi kabiliyetli, değerli hemşehrilerimizi bulduk. Dedik ki burada oturalım. Sadece fındık yok Ordu'da. Başka kaynakları da değerlendirerek hem geçim kaynağı olsun, hem gıda kaynağı olsun, hem turizme gelen misafirlerimize güçlü bir gıda ve yiyecek profili sunalım. Ve aynı zamanda da bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya buradan ürünlerimizi satalım. Bunu yaparken de bu topraklarda eskiden var olan bir takım ürünler terk edilmişti. Soya fabrikamız var orada, soya yok. Manda, camış bizim temel ürünlerimiz, şeyler, hayvanlarımızdan. Mesela bu hemen hemen bırakılmıştı. Koyun, elimde dürbünle geziyordum. Köyleri geziyorum, böyle tepeleri geziyorum. Dürbünle bakıyorum, bir tane sürü göremiyordum. Allah Allah, çocukken önümüzü keserdi sürüler. Arabaların dururduk, sürülerin geçmesini beklerdik. Böyle tek tük koyun, belki var, belki yok. Hemen hemen göremedik. Sonra Cihangir gibi kardeşlerimizi bulduk. Diğer arkadaşları bulduk. Onlara koyunlar dağıttık. Damızlık koyunlar. Bunlar normal koyun değil.
Ondan sonra baktık başka ne yapabiliriz? Dünyadaki bütün şeyleri ben daha evvelden de üretimle ilgili çok derin çalışmalar yapmıştım. Başbakan, başdanışmanlığı yaptım tüm üretimde. Bunun içinde tarım, sanayi, maden, enerji her şey var. Bunların içinde Ordu'da başka ne olabilir? Çünkü 19 tane ilçemiz var. 19 da birbirinden güzel, birbirinden farklı. Yani şimdi Perşembe ile Mesudiye farklı. Ünye ile efendim Gürgentepe farklı. Bunların hepsine göre neler yaparız diye baktık. Dedik ki bir Halep keçisi alalım dedik. Orada Gizem'i bulduk. Annesi geldi. Onlarla beraber bunların çalışmaları yaptık. Böyle herkesi teker teker maden arar gibi, biz altın arar gibi sizleri bulduk. Sizlerle beraber bu ürünleri de tespit ettik. Sizlere dağıttık. Bunun karşılıklarını da aldık. Füsun Hanım sirke yaptı. Diğerleri çalışmalar yaptı. Herkes belli bir çalışmada oturdu. Burada dükkanlarınızı açtık. Satış noktalarını da oluşturduk. Ondan sonra işte biraz önce Banu Hanım olduğu gibi şeyleri gördük. Çiçekleri, üretimleri gördük. Burası yani Türkiye'nin çiçek merkezi de olabilir, besin merkezi de olabilir, peynir merkezi de olabilir, yumurta merkezi de olabilir. Nitekim yumurtada da harika işler yapıyoruz. 50 bin yumurtayı Ordu satamıyordu. İflas ediyordu şirketler. 50 bin yumurta. 35 milyonluk bir piyasa oluşturduk. 35 milyon. Öbür tarafta salep. Salep'e iki kişiyle başladık. 80 kişilik bir grup oluştu. Sonra hesap ettik. Çok kıymetli mühendislerimiz var. Ziraat mühendislerimiz var. Yani burada onlar hesaplarını yaptılar. Şimdi bir dönüm fındıktan 2000 lira, 2500 lira kazanıyorsunuz. Tıbbi aromatik bitkilere geçerseniz 25-30 bin lira kazanıyorsunuz. Bey yolunda Akpınar'da terk edilmiş bir okul. Terk edilmiş. O okulu aldık, restore ettik. Orayı biyo inovasyon merkezi yaptık. Doku kültürü falan yapıyoruz. Orada şimdi siz bana bir tane bitki getirin. Ondan biz 500 bin tane bizi üretebiliriz. 500 bin. Ekinezya diye bir ilaç var. Ordu'da çok güzel gidiyor. Aynı zamanda süs bitkisi. Yani alın, koyun vazolara satın. Saksılara koyun satın. Aynı zamanda yaprağını alın, ilaç. Biberiye var. Burada hepsi oluyor burada. Burada örnek oldunuz. Onun için öyle bir alkışlık bir durumunuz var ki onun için ben konuşmamı daha bitirmeden sizi alkışlayayım önce.
Buradayız.
Ben de dikmiştim. Geldiği beraber dikmiştik. Evet.